Gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ben ne Kürdüm, he, ne Suriyeliyim, ne şeyim, Alman değilim.
Ötekiymiş gibi gösteriliyor.
Suriyeli'ye var, dün Suriye çıkmış. Biz kirayı vermiyoruz. O kim? O kim yani? Onlara ben dedim ki bana dedim ev verin. Belediye başkanı veremeyiz. Devletin hiç evi yok mu? Bana verecek şu kadar da bir evi yok mu? Çocuğuma verecek evi yok mu? Ama vermediler. Git dediler başı çarşıya bak. Benim bir kadın olarak nasıl başımı çarşıya bakacağım ben? Hırsızlık mı yapayım? Ya hırsız bu hani burada herkes diyor kadınlar hayat kadını. Buranın hayat kadını yapan Erdoğan? Onlara zamanında hani yardımcı olsaydı onlar bu yola düşmezdi. Ben buradaki bütün hayat kadınlarını tanıyorum. Kadının bana dedi kelime ne biliyor musun? Erdoğan bize bakmadı ki biz mecburen bu yola düştük diyor. Mecburen yani çalmamak için. Biz ister miyiz diyor ondan kalk onun altına yat diyor. Ama mecburuz diyor. Ekmek parası diyor.